Sadece skor. Sadece skor arkadaşlar. Yani skor dışında bugün Beşiktaş'ın bu arada bir en düşük, evet, bir en düşük topa sahip olma yüzdesine kalmış Beşiktaş. 2014-2015'ten bu yana en düşük topa sahip olma yüzdesi kaldığı galibiyeti Konyaspor'u yenerek almış. %29. Arkadaşlar Beşiktaş ne yaparsa yapsın %29 topla oynayamaz. Olamaz. Bunu açık açık konuşalım. Şimdi burada hep şunu söyledik. Umut veren oyun, ışık veren oyun, insanları heyecanlandıran oyun. Bunlar olduktan sonra zaten bir temel atılıyor demektir. O yüzden de hiçbir kupa almayan Slaven Bilic buradan alkışlarla gönderildi. Ve hala ne yazık ki biz hala 10 yıl öncenin Slaven Bilic örneğini veriyoruz ne yazık ki. Şimdi burada iyi bir oyun olduğu zaman herkes desteğini verir. Burada Solskjaer de çok beceriksizce oynattığında veya Van Bronckhorst'ta çok saçma sapan mağlubiyetler aldığında, Santos'la Beşiktaş ileri gidemediğinde nasıl eleştirdiysek bugün de ne yazık ki aynı problemle Beşiktaş karşı karşıya ve bu tabii ki Sergen Yalçın buraya dokunmak için geldi. Ve şu ana kadar oyuna bir dokunuş yapabilmiş değil. Yani Beşiktaş'ın oyununda çok ciddi problemler var. Beşiktaş hücum edemiyor, topu alamıyor. Sergen Yalçın'ın çok fazla açıklaması var bununla ilgili. Beşiktaş hücum eder, ben bu oyunu oynatırım, ben hücum oynatırım, ben bu takımı, ben Beşiktaş'ı ileride hücum ettiririm şeklinde açıklamaları da var. Ama bugün izlediğimiz maçta, geçtiğimiz günlerde izlediğimiz maçta da yine Beşiktaş'ın o geriye çekilme problemi, set yapamama problemi, iyi hücum edememe problemi devam ediyor. Tabii bunu şunu söylemek lazım. Bunu Sergen Yalçın zaten bu konuda eleştiriyoruz. Yani Sergen Yalçın şu ana kadar takıma olumlu yönde bir dokunuş yapabilmiş değil. Ben bunu söylemem. Ben şunu söylemem. Yani Sergen Yalçın geldi ve bu takım Solskjaer'in takımından iyi. Bunu diyemem. Sergen Yalçın geldi, Van Bronckhorst dönemine göre, Valerian dönemine göre daha iyi. Bunu da diyemem. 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 Ya Beşiktaş daha iyi oynamıyor. Beşiktaş kötü oynuyor. Beşiktaş'ın kötü oyunu devam ediyor. O yüzden de özellikle deplasmanlarda ve geçen Gençler Birliği maçı itibariyle birkaç aslında Fener maçı, Galatasaray maçında Galatasaray beraberliğine kadar olan ki o 3-4 maçta bir takım hareketlendi, bir şeyler oluyor gibi oldu ama şu anda Beşiktaş iyi değil. Bunu açık açık konuşmak lazım. Bunu söylemek lazım. Ama şunu da söyleyelim. Burada oyuncularda da ve kadroda bir problem olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Beşiktaş dönüp baktığımızda iyi de para harcadı. Yani Beşiktaş az para harcamadı. Az para harcamadı Beşiktaş. Yani ama dönüp baktığında Abraham Beşiktaş'ın aradığı oyuncu mu? Aradığı forvet tipi mi?
Jurasek Beşiktaş'ın aradığı sol bek tipi mi? Taylan Beşiktaş'ın aradığı sağ bek mi? Calo Beşiktaş'ın aradığı stoper mi? Tüm bunlara bakıldığında Bilal iyi oyuncu bence ama sakatlık riski var mı? Bu bir sakatlık riski oyuncunun performansını etkileyecek mi? Etkileyecekse buna bakılmadı. Bunların hepsi birer problem. Yani ben en başından bu yana kadroda büyük problemler olduğunu söylüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Yani kadro problemli ama hocanın da her şeye rağmen bu takıma bir dokunuş yapması lazım. Sergen Yalçın'ın kadrodaki bütün problemlere rağmen evet sol beki ana sol bek değil. Evet sol önde hala oyuncu yok. Evet forveti bence iyi çıkmadı. Birçok problem var. Ama her şeye rağmen işte hocanın da bir şekilde bir şeyleri değiştirmesi lazım diye düşünüyorum. Ha bugün kazanmak çok önemli mi? Çok önemli. Bugün Beşiktaş kazanmasaydı bu iş bitiyordu arkadaşlar. Hocanın zaten söylediği gibi. Bu iş bitiyordu bugün. Skor hikayesi, yani Beşiktaş, hep bunu söyledim, %100 kazanması lazım. %100 kazanması lazım. 3 tane 4 tane maç kazanmadıkça bu takımın ne özgüveni yerine gelir ne de camia tekrardan birleşir. Çünkü camia çok bölünmüş vaziyette. Herkes birbirinin mutsuzluğunu istiyor. Beşiktaş gol yiyince sevinen eski yöneticiler, onlar bunlar var. Herkes bir gelenin başarısı olmasını istiyor. Buraya gelmek isteyen gelenin başarısı Bak, buraya başkan olmak isteyen mevcut başkanın başarısızlığını istiyor. Buradan giden mevcut başkanın başarısızlığını istiyor. Mevcut başkan gidince yine aynı şeyler yaşanıyor. Hocalar değişiyor, bir şey değişmiyor. Yani bu birleşmenin olması için Beşiktaş'ın üst üste 4 tane, 5 tane galibiyete ihtiyacı var. Beşiktaş'ın seri yapma ihtiyacı var. Ve şunu da söyleyeyim. Puan tablosu üzerinden, çünkü puan tablosu kısmı önemli. Şunu da söyleyeyim. Ve şu ana kadar oynanan maç sayısı 9. Yani Beşiktaş şu anda 26 tane lig maçı yapacak. Abi 26 tane lig maçın varken bu kadar erken pes etmemek lazım. Bu yanlış. Bu yanlış. 26 tane maç var daha önünde. Taraftara da söylüyorum bunu ya. Camiaya da söylüyorum. Herkes bitti, gitti, yok olduk, olmuyor. İşte gördük. Olmayacağı belliydi. Kötüyüz, şu bu. Abi 26 tane maç var ya. 26 tane maç var ve Beşiktaş'ın buna asılması lazım. Beşiktaş'ın buradan geri adım atmaması lazım. Beşiktaş'ın salmaması lazım. Beşiktaş'ın %100 bu lige en kötü ikinciliğe asılması lazım. Bu da nasıl olacak? Abi 4 tane 5 tane seri galibiyet.
Bu kadar basit. Sen bir kere Kasımpaşa Fener, Fenerbahçe beraberlik falan değil artık. Bak hani Gençler Birliği'ni yenseydin Fenerbahçe beraberlik tamamdı ama sen artık Fenerbahçe'yi yenmek zorundasın. Sen Kasımpaşa'yı yeneceksin, Fenerbahçe'yi yeneceksin abi. Sen bir Kasımpaşa Fenerbahçe'yi yeneceksin. Ondan sonra bir kafayı kaldırabilirsin. Puan durumuna bakıyorsun. Zaten Kasımpaşa Fenerbahçe'yi yendiğin anda ne oluyor puan durumu? Sen Fenerbahçe'yle aynı puana geliyorsun. Trabzon illa puan kaybedecek. Galatasaray zaten şu anda daha ayırmış vaziyette. Sen şampiyon olamıyorsan bile Şampiyonlar Ligi, bak bu seneki formatı görüyorsunuz, inanılmaz zevkli bir de Şampiyonlar Ligi bu sezon. Yani öyle garip garip grup maçları yok, 6. maçta işte daha yedekler oynuyor, o oluyor. Bak taş gibi organizasyon yapmışlar. Adamları bu arada tebrik ediyorum UEFA'yı o konuda ki sevmem UEFA'yı. Ama bu işi yapanlar doğru iş yapmışlar. Muhteşem bir Şampiyonlar Ligi organizasyonu var ve Beşiktaş'ın oralarda olması lazım. Kolay mı? Tabii ki kolay değil. Çünkü sorunlu bir kadro, sorunlu bir kadro ve sorunlu bir kadro mühendisliği var. Beşiktaş'ın bir şekilde buradan çıkartacak işe Sergen Yalçın. Ocağı, bence Ocak'ta en az 4 transfer lazım. Ocağı Beşiktaş'ın kafayı uzatması lazım. Kolay değil. Çünkü normal şartlarda kağıt üzerinde Ndidi, Orkun, Rafa. Abi istatistiklerine bakıyorsun. Rafa'yı demin gösterdim. Sıfır hepsi. Orkun da etkisiz. Orkun da iyi değil. Yani Orkun da oyunun içinde değil. Orkun da oyuna etki etmiyor. Bunların hepsi birer problem.